Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Evet, bugün biraz Pet Simulator X oynayalım ya. Ay 99. Evet arkadaşlar. Osman Sefa da yanımda. Evet Osman.
Evet.
Bu videoda özel efektler kullanacağız.
Ne?
Diğer videolarda hiç kullanmazdık. Neden ben de bilmiyorum. Bu video özel efekti olacak. Neyse. Neyse. Ben kameramı açık unutmuşum, evet. Ben şöyle kameramı kapatayım. Bay bay. Kamerayı açık unuttuk. <laughs> Neyse arkadaşlar, devam edelim. Devam edelim. Gördüğünüz gibi.
Kanka.
Efendim.
Yok mu videoda Squidward 72 Part 1 izlemen? Çıkmış.
Valla.
Çıkmış, videoda izleyelim hadi. 3 saat.
Evet arkadaşlar, her şeyi unutuyoruz. Evet arkadaşlar, her şeyi Unutuyoruz.
Kanka, izlesen.
YouTube'a dönüyoruz.
Ben de daha yeni izliyorum. 3 saat önce çıkmış.
Neyse. The fuck. Boom. Squidward 72 Part 1.
If you're still grinding on Twitch, you're missing out on something big. Just a couple months in the
Keselim. Evet. O kamera offline. Evet, en son burada kalmıştık. What? What?
Oy! Ne olmuş lan bunlara?
Oh, adam ayaklanmış.
Oğlum bu ne lan?
Adam zombiye dönmüş. Adam zombi olmuş abi. Ve beyaz kameramanız bu arada.
Oha.
Polis mi?
<laughs> Kanka, kanka şey efektini koymuşlar. Oh. Efekti koymuşlar ya. Ölürken Squidward.
Ah diyor. Aa!
<laughs> Orta parmak var yine ya.
Yok. Ben ne orta parmağı oğlum?
Allah. Yine geldi bu tipsiz ya.
Oğlum baştan söyleme. Kolumuz robot. Daha yeni fark edenler like atsın.
Kanka A yeri geçti mi?
Hayır. Bir şu an köprüden geçiyor tren boyu. Bir sene önce Blox Fruit hançer. Neden ama? Niye orta parmak çekiyorsunuz beyefendi? Yine mi geldin sen? Ama bizimkini öldüremem.
Oo.
Ha? Niye bakıyorsun diyor.
Kanka sonunu görmen lazım.
Bekle lan. Hadi bir titanlar gelsin ya.
Kanka Titan yok valla. İyi şey var.
Söyleme.
Boss. Kanka sonunda çok gıcık birileri var ya. Görmen.
Oo. Şu an aklımdan astro tuvaletler geçti bu arada. Dediğim doğru. Ve astro tuvalet nasıl bu kadar büyümüş oğlum?
Kanka zaten oydu biliyor musun?
Koskocaman.
Evet. Kanka ben de onu diyordum evet.
Adam üç kol. Abi. Ben başka güzel bir bölüm görmedim ya. Çok iyiydi. Vallahi.
YouTube'u ele geçiren o seri. Skibidi Tuvalet 72. bölümün birinci partı.
Bir dakika. Tamamdır, geri geldim. Developer. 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 Neyse. Geçelim buralarda.
Oo.
Neyse, yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Bye bye.